Ejderha Tanrıça ve Evrenin İlk Annesi. Merhaba, mitoloji severler. Bugün, antik dünyanın en etkileyici ve gizemli figürlerinden biri olan Tiamat'ı keşfe çıkıyoruz. Tiamat, sadece bir ejderha tanrıça değil, aynı zamanda evrenin yaratılışındaki kaosun ve düzenin sembolüdür. Onun hikayesi, eski Sümer mitolojisinin derinliklerine inerek insanlık tarihinin en önemli yaratılış mitlerinden birine ışık tutuyor. Peki, Tiamat kimdir? Onun hikayesindeki derin anlamlar neler? Sümer mitolojisinde neden bu kadar önemli bir yere sahiptir? Gelin, bu soruların peşine düşelim ve Tiamat'ın gizemli dünyasına dalalım. Tiamat, ilkel su ve kaosun sembolü olarak bilinir. Sümer mitolojisinde başlangıçta var olan kaos, Tiamat'ın varlığıyla şekillenir. O, evrenin yaratılışında merkezi bir rol oynar ve kaosun düzenle buluştuğu noktayı simgeler. İlk varlık olarak onun hikayesi, yaratılışın karmaşık doğasını ortaya koyar. Tiamat, yaratılış destanında ilk tanrıların annesi olarak tasvir edilir. Bu destanda, Tiamat'ın yaratılış sürecindeki rolü, evrenin düzenlenmesinin başlangıcını simgeler. İlk tanrılar onunla birlikte var olmuştur ve bu durum, Tiamat'ın önemini artırır. Genç tanrıların düzeni sağlama çabalarına karşı çıkan Tiamat, onlarla savaşmak için canavarlar ordusu toplar. Bu çatışma, kozmik bir savaşa dönüşerek evrenin düzenlenmesine yol açar. Tiamat, güçlü bir figür olarak genç tanrıların karşısında durur ve bu savaş hem kaosun hem de düzenin doğasını temsil eder. Genellikle bir ejderha veya yılan olarak tasvir edilen Tiamat, kaosun gücünü ve korkutuculuğunu simgeler. Bu tasvir, onun doğasının karmaşıklığını ve güçlü karakterini vurgular. Tiamat'ın görünümü, antik sanat eserlerinde farklı şekillerde yer alır. Bu, onun mitolojik öneminin bir göstergesidir. Tiamat, birçok Sümer tanrısının annesi olarak kabul edilir. Bu, onun mitolojideki önemini artırır ve tanrıların kökeni ile ilgili derin bir anlam taşır. Tiamat, yaratılışın temelini oluşturan bir figür olarak hem dişil gücü hem de yaratıcı potansiyeli simgeler. Tiamat'ın kadın bir figür olarak temsil edilmesi, antik toplumlarda kadınların güç ve yaratıcılık sembolü olarak görülmesine işaret eder. Bu durum, mitolojide kadınların rolünün ne kadar önemli olduğunu gösterir. Tiamat'ın yaratılış mitlerinde, evrenin düzenlenmesi için sağladığı kaos ortamı üzerine birçok teori bulunmaktadır. Bazı araştırmacılar, bu mitin evrenin oluşumuna dair eski bir anlayışı temsil ettiğini savunur. Tiamat'ın hikayesi, insanlığın evreni anlama çabasının bir yansımasıdır. Tiamat, günümüzde popüler kültürde de yer bulmuştur. Video oyunlarından edebiyat eserlerine kadar pek çok alanda onun figürü yeniden yorumlanmaktadır. Bu, Tiamat'ın mitolojik öneminin günümüz toplumunda nasıl sürdüğünü gösterir. Tiamat, sadece bir ejderha tanrıça değil, aynı zamanda insanlığın evreni anlama çabasının bir yansımasıdır. Onun hikayesi, hem mitolojik derinlikleri hem de modern yorumlarıyla bizlere çok şey anlatıyor. Tiamat'ın kaos ve düzen arasındaki dengeyi temsil etmesi, onun mitolojideki önemini artırıyor. Peki, siz Tiamat hakkında ne düşünüyorsunuz? Onun mitolojideki rolü ve günümüzdeki yansımaları hakkında yorumlarınızı bekliyoruz.
Daha fazla mitoloji için lütfen abone olmayı unutmayın.